Meded ya Şeyh Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani Meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle gene bu şey devamlı insanların yaptıklarının işlerin bir faydası olmadığını gösterir. Çabalalar bir şey yapalım diye ama yaptıkları nefislerini tatmin etmek için, nefislerine hizmet için olduğu için onun bir faydası olmuyor. Sonunda sönüp gidiyor. Hak zahir oluyor. Hak galip geliyor. Batıl hiçbir zaman galip gelmez. Geldi zannederler ama sonunda yıkılıp gider. Kalmaz. Onun için bu dünya insanlar buna sahip çıktık diye zannederler. Ama sonunda Allah Azze ve Celle'nin iradesiyle yıkılıp giderler. İstediği kadar kuvvetli olsunlar, istediği kadar kendilerini bir şey zannedip Allah'a karşı gelsinler. Nice böyle Firavunlar, Nemrutlar bunlardan çok geldi. Dünyaya hiçbiri kalmadı. Dünyayı zapt ettik zannedip hiç tanrılık iddia ettiler. Şimdiki zamanda da o onlardan daha beter iddialar, şeyler yapıyorlar. Onların hiçbiri kıymeti yok. İnsanlar meyus olmuş. Yani ümitsiz olmuşlar. Ne yapacağız diye. Yapacağınız şey Allah'a sığınmaktır. Allah'a sığınan kazanır, korunur, muhafaza olur. Öteki türlü onlara sığınan onlar gibi o da yıkılıp gider. Bir koruyacağı, korunacak kimse yok orada. İnsana güvenirsen insan kalmaz.
Dağa güven, atalarımızın sözü, dağa güvenirsen dağa da gider. Hiçbir şey bu dünyada seni koruyamaz. Koruyacak en sıkıntılı vakitlerde, en ümitsiz vakitte Allah'a sığının. Ümidiniz Allah'tan kesmeyin. La taknatu min rahmetillah diyor. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin diyor. Büyük müjde, insanlar bunu bilse zaten sıkıntıda olmazlar, korkmazlar. Allah'la beraber ol, korkma. Bu her şey Allah'ın emrindedir. Sana ne zaman öleceksin, ne zaman şey yapacaksın diye söylerlerse Allah'ın istediği vakit dersin. Şunu yaptım, bunu yaptım, öleceksin diye öyle bir şey yok. Gaybı kimse bilmez Allah'tan başka. Onun için bazen insanlar bilerek bilmeyerek hata yapıp da bir şeyler söylerler. Onu bilen insan söylemez. İşte ne zaman şu bunu yaptın, bu kadar vakitte öleceksin. O Allah'ın takdiridir. Allah herkese bir ömür vermiş, bir vesile yapar. Sen korunsan da korunmasan da gene senin vaktin geldi mi sen bir dakika fazla, bir saniye fazla kalamazsın. Onun için bu dünya kimseye kalmaz. Allah'la beraber olun ki ahirette de Allah bakidir. Allah dünyada da ahirette de ilelebet Allah'la beraber olan kurtarır. Şimdi dünyada birine güvenirsen o giderse sana güvenecek bir şeyin kalmaz. Onun için Allah'la olan daim kazanmıştır. Allah muhafaza etsin bizi. Bu ahir zamanın fitneleri büyüktür. Allah'a sığınan kurtulur inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.